Şile'ye denize gidiyorum arkadaşlar. Belki Ağva'ya giderim. Ama Ağva'ya gitmiş olsam bile ben Şile'ye git Şile'ye gittiğimi söylüyorum. Böyle bir ağzıma pelesenk oldu Şile. Gene Karadeniz'in kıyısının tamamı benim için bir Şile'dir aslında. Bakalım ne türden maceralara gark olacağız bugün. Ulan ne macerasına gark olacağız. Geç bacım. Sağ ol dostum. İşte ne tür maceralara gark olacağız? Yani denize girip çıkacağız yani. Wow. Adam iyi trolledi yani yola çıkıyorum diye. Neyse. Şu Ümraniye'den çıktım mı yani yolun yarısını geçmiş hissediyorum her zaman. Hindistan gibi yer. Selamünaleyküm. Benzin var mıydı? Full abi. yetmiş beş lira. Daha evden çıktık yetmiş beş lira. Vay.
Ah, koçum be. Kırmızıda da durmaz şimdi bu. Tamam durdu. Bakmıyormuş. İlgilenmiyormuş gibi yapalım. Siktir git. B M W almaya parası yetmemiş, gitmiş bana Scirocco almış.
Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız.
Menemenler, gözlemeler. İşte buradaki kasiste geçerken arkaya bağladığım top case güzel kilitlenmemiş. Ve tam geçtikten böyle beş saniye sonra top case beni solladı. Arkadaş ya, İspanya'ya mı geldik? Bu nedir ya? Sokaklarda boğa güreşleri. Welcome to España, España. Te buralarda insanlar fi tarihinden itibaren yaşamış demek ki yani burada. Burası nedir ki yani böyle her yere uzak yani burada. Tek başına bir köy nasıl yaşayabilirler? Bunlar da onların torunları. Şu an kahvede oturuyorlar. Ulan bunların bili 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 bili. Bili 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 bili. Gel. Şunlara bir tane dokunamadık ya. Pis, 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 pis. Hocam hiç alıştırmamışsın, sevdirmiyorlar kendilerini ya. Öyle mi? Şu küçüklerden bir tane kaçırayım ben ya. Oha köpek. Ulan şaka yapmaya da gelmiyor ya. Isıracak mısın sen beni bakayım ha? Pis köpek.